Üç defa enfarktüs geçirdim. Sigaraya devam ediyorum. Beni nasıl etkiliyor bu?
Sigara içenler öncelikle şu bilgileri hafızalarında tutmak zorundalar. Sigara içmeyenlere göre sigara içenlerde kalp krizi gelişme riski iki ila dört kat daha fazla. Aynı şekilde yine sigara ani ölümlerin başta gelen nedenlerinden bir tanesi. Bunun dışında ayrıca kalp krizi geçirip de sigara içmeye devam edenlerde ikinci bir kalp krizi geçirme riski yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk civarında artıyor. Bazen de ameliyat olan, yani bypass olan hastaların hala sigaraya devam ettiğini görüyoruz. O takdirde onları bekleyen bir tehlike var. İçmeyenlere göre ölüm riski iki kat artıyor. Halbuki tam tersinden alalım. Sigarayı bıraktığımızı varsayalım. Sigarayı bıraktığımız takdirde ilk aylarda kardiyovasküler risk, yani kalp damar hastalığı riski giderek azalıyor. İlk beş yılda yarıya iniyor ve on yılda da neredeyse sıfıra iniyor. Dolayısıyla bu durumu mutlaka tekrar sorgulamamız gerekir. O nedenle sigarayı şimdi hemen bırakalım.